Evet arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'da iki boss'u yenmeye çalışacağım. Koca evdeki. Burada bazı elemanlar var. Kostümüm nasıl yorumlarda belirleyin. Gel gel. Bir şey mi yapacağım bana? Gel. Gel. Bunlar çok kolay oğlum. Of. Nerede lan o? Beyler boss'u yenelim mi? Ana ne? Lan hepsi üstüme çullandı. Hayır. Ya böyle bir şey olacağını sanmıyordum. Ama olacakmış şansımız. Bekle. Ne oluyor? B. Oğlum bunda ne yapacağım? Niye bu kapağı alayım? Lego var bilmem çok değişik değişik. Ananı. Korktum ha. İnşallah can vardır da. Yeter.
Anneciğim, çantanı da al gel. Üstünü giy hadi.
Niye?
Kahvaltı edeceğim hadi.
Niye? Ya anne yayındaydım ya. Öf, video çekiyorum tam o zaman geliyorum be.
Efendim?
Video çekiyoruz.
Hadi gel beraber.
Lan video çekiyoruz baba.
Affedersin çabuk.
Yüklemeyeceğim bu videoyu. Bu ne?